Merhabalar. Bugün Didim Hisar Mahallesinde 4+1 ayrı mutfaklı tam müstakil bir tane villa tanıtacağız size. Evet, villamızın bahçe kısmını tanıtalım ilk önce size. Evet, burada geniş bir oturma alanı var ve buranın üstü kapatılmış, kamelya yapılmış. Burada barbeküsü falan her şeyi hazır. Bunları da kullanıp burada yemeğinizi rahatça yiyebilirsiniz. Şöyle dört bir tarafı dolaşalım. Şu önümüzdeki yol Didim Liman Yolu olarak geçiyor ismi. Normalde Adnan Menderes Bulvarı. Hemen buramızda arka bahçemiz. Buradan villanın içine doğru gidelim. Kusura bakmayın, biraz rüzgar var. Bulunduğumuz yer itibariyle Didim'in yüksek yerlerinden biri. Ve bugün hava biraz kötü ama yine de işimizi yapmak zorundayız. O yüzden size videolarımızı çekiyoruz. Evet. Villamızda şimdi şöyle anlatayım. Şifreli bir kapımız var. Şifreyi tabii çekmeyelim. Onu kimse görmesin onu. Evet, şöyle şifreli kapımızdan içeriye doğru giriyoruz. Evet, kamera sistemimiz falan var villamızda. Kamera sistemimiz, her şeyimiz hazır. Evet, burada bir ayakkabılığımız var girişte. Şurada küçük bir tuvaletimiz var. Evet, bu evde 8 ay oturuldu. Şu an tekrar satışta. Muhtemelen daha da büyük bir bahçeli bir yer istedikleri için bu villayı sattılar ya da artık amaç nedir? Farklı bir belki sorunlar, sıkıntıları olmuştur parasal konuda. Ondan dolayı da satmış olabilirler. Ama şu an yeni satışa çıktı. Biz de size hemen tanıtıyoruz. İçinde bir klimamız var. Beko marka bir klimamız. Bütün şöyle gördüğünüz gibi anahtarlarımız, panjur anahtarlarımız, bunların hepsi en üst düzey malzeme bunlar. Yani şu an en pahalı malzemelerden biri dokunmatik olarak. Burada karşıda bir televizyon ünitemiz var. Bu evimizdeki işte kamera sistemimiz falan her şeyimiz buradaki şeye bağlı. Şimdi komple cam, ön tarafı görüyorsunuz. Oldukça ferah. Burası salon alanımız. Yaklaşık 32-33 metre civarında bir salonumuz var. Evet, burada ayrı mutfağımız var. Mutfağımız da oldukça geniş. Yan taraftaki terasımıza bakıyor. Burayı da güzelce çekelim. Mutfağımız da geniş, yani oldukça geniş, bayağı bir 18-20 metreye yakın bir mutfak yani. Rahat rahat burada yemekler burada da yenilebilir. Evet, geniş bir tavanı var. Bayağı ferah.
Orta katta şöyle hemen ilk odamıza doğru girelim. Odamız yaklaşık 18 metrekarelik bir oda. Bu da yine cam yapılmış. Şimdi şöyle anlatalım. Tam önümüz boydan boya yaklaşık 30-35 metrelik bir parkımız var. Yani evimizin hiçbir zaman önünün kapanma riski de yok. Bunu da size söyleyeyim. Evet, burada ortak kullanım banyomuza bakalım. Banyomuz da güzel bir malzemeyle yapılmış. Evet. Orta kattaki ikinci odamız. Evet, bu odamız da oldukça geniş. Burası da yaklaşık 18 metrekarelik bir oda. Böyle de bir balkon var. Böyle balkonu da çekelim. Evet, buradan denizi görüyoruz. Hani şu tarafa doğru baktığımızda burası Sağtur plajının olduğu bölge. Mavişehir'e yakın olan bir bölge. Hisar Mahallesi. Ama Didim merkezine de yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıkta, 1-1,5 kilometre uzaklıkta. Alışveriş yapmak için yakında yerlerimiz var. Yürüme mesafesinde yerlerimiz var. Evet, şimdi buradan diğer odamıza doğru geçelim. Evet, burası da üçüncü odamız. Liman yoluna bakan oda. Çocuk odası olarak tasarlanmış. Yaklaşık 10 metrekarelik bir odamız var burada. Şimdi villamızın şöyle üçüncü katına doğru çıkalım. Bütün camlarımız otomatik panjurlu. Evet, yine üst kata geldiğimizde şöyle bir dolabımız var. Burada yani fazla malzemelerimizi falan rahatlıkla koyabiliriz. Burada termosifon yerimiz hazır. Muhtemelen buraya da çamaşır makinesinin yeri hazırlanmıştır. Evet, dediğim gibi burada da çamaşır makinesinin yeri var. Evet, üst kattaki diğer banyomuz. Burası da gayet şirin, güzel bir banyo. Evet, dördüncü, yani evimizin dördüncü odası. Teras katındaki oda. Bakın gördüğünüz gibi burada çok fazla eğim yok. Genelde villaların en üst katları eğimli oluyor. Ama burada öyle bir sıkıntı da yok. Şimdi koridordan çıkalım. Hem bu odadan terasa doğru çıkış var. Hem bir de şöyle koridordan var. Yani bu odadakini hiç rahatsız etmeden terasınıza çıkabiliyorsunuz. Evet. Burası da gayet büyük bir teras. Yaklaşık 35 metrekarelik bir terasımız var. Deniz manzarasını buradan çok daha rahat görebiliyoruz. Şöyle yaklaşalım.
Onu daha rahat görebiliyoruz. Yaklaşık buradan mesafe 2,5 kilometreye, 2-2,5 kilometreye yakın vardır. Burası dediğim gibi Sağtur plajının olduğu yer. Bölge olarak ulaşım çok rahat buradan. Ana yol hemen yanımızda. 4+1 ayrı mutfak. Bu villamızın fiyatı 1 milyon 250 bin TL. AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.